Kara gözlerine kaç şiir yazdım, o buğulu gözlerine kaç şarkı tuttum. Sözlerin gelir aklıma, çık gel, gel be güzelim. Kaç kere dizlerimde uyuttum seni, sen uyurken hep okşadım seni. Ellerim bile arıyor, çık gel, gel be güzelim. Fazla koklamadım seni, solarsın diye. Gözlerine fazla bakmadım, aklım sensiz çıkar diye. Çık gel, gel be güzelim. Seni düşünmeden edemiyorum işte. Aklım sende kalıyor. Bir gün çıkıp gelmezsin diye çok korkuyorum. Çık gel, gel be güzelim. Çık gel, gel be güzelim, gel be güzelim.